Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. Güneş açtı. Şükür ısındık biraz. Biraz da iyi olduk, iyileştik. Bunlar da iyileşti. Topladı biraz kendini. Bu yine yaramazlık peşinde tabii. İyileşmiş. Kümesten yumurta çaldı yedi Lucky ile birlikte. O yüzden bağladım. Yavaş. Ne yapıyorsun? Rahat dur. Ya Cina beni bırak. Beni bırak git. Bak popomu. Kim ısırdı benim popomu?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Üçgen işte Kostik. Bunlar da geldi. Kapıyı acıkmış, yemek istiyorlar. Onlara da mama vereceğim. Bak kendi tasının suyu bitmiş bunun. Gelmiş benden su istiyor az önce ısırması, o yüzden. Burada su olduğundan haberi yok. Bu da işiyor. Rüzgar hala devam ediyor arkadaşlar. Bugün bunlara yemek hazırlayacağız. Hasta menüsü. Koş. Yemeğin adı sebzeli meyveli <laughs> tavuklu makarna. Yavaş yavaş. Popomu hangisi ısırdıysa acıdı ha. Sen yaptın değil mi? Nerede?
Bunlar çok feci, bunlar da üşütmüştü bizle beraber. Ama evde kaldıkları için bak keyifleri yerine geldi. Daha önce birkaç gündür böyle oynamıyorlardı. Bu da kızgınlıkta inanılmaz derecede erkek istiyor. Bunalımda. Üzgün, suratı asık. Hiç eğlenmiyor. Ne oldu kızım? Bekle bir 6 ay daha sabret. Tamam mı? Seni evlendireceğim. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Allah. Hareketlere bak. Üçkağıtçı. Bana kızıyor. İleriden böyle hep suratını dikiyor. Boynunu eğiyor. Nereye baksam beni izliyor. Uzaktan ama. Kulakları düşürüyor. Kafayı da eğiyor. Böyle bir bak bak hareketlere bak. Biraz sevince de Allah. Biraz seveyim hemen bacaklarını açıyor. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ben de kızıyorum ona. Top aldık bunlara. Bakın topa. Toptan kalan bu. 10 dakikada topu bu hale getirdiler. Yemek saatleri yaklaştı arkadaşlar. Hadi gidelim yemeğimizi yapalım.
Arkadaşlar bunların yemekleri hazır. Bunu sonra vereceğim. Bunu bekliyorlar zaten. Bu Lucky'nin. Bu da kuru mama. Önce kuru mamayı vereceğim ben bunlara. Bununla doymazlar çünkü. Karıştırmak da istemiyorum. Kuru mama sanınca sevmiyorlar. Önce kuru mamayı yiyecekler. Ondan sonra da bunu vereceğim. Bak Cina, uyanık Cina. Bilerek yemiyor. Biliyor içeridekinin geleceğini. Bilerek yemiyor. Bak şimdi umudunu kesince bir de kızınca ben başladı yemeye. Şimdi o yemeği versem ondan sonra mamayı verince yemiyorlar. Bunlar bunu bitirsin, diğer mamayı vereceğim sonra yemeği. Elimden mi yiyeceksin ha? Lucky elimden yemeğe bayılıyor. Ah. Cina kendi tabağından ye. Al Lucky. Kuru mamayı bitirdiler şimdi. Üçü de yedi. Şimdi diğer mamayı bekliyorlar bakın. <laughs> Hadi gel Cina gel. Otur bakayım. Otur Freya. Otur Cina. Lucky otur. Aferin kızlarıma benim. Aferin benim kızlarıma. Hadi ye bakalım. Lucky sen yanaşma bence de. Biz seninle izleyelim. İzlemek güzel oluyor mu? Bak ne güzel yiyorlar. Sen izle, yeme. Titriyor heyecanı. <laughs> Mını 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 mını.
Arkadaşlar, köpekler hastalandığı zaman inanılmaz derecede iştahı kapanır. Daha da hastalığa sürükler. Yani hastalığı 3'ken 5 olur. Hiçbir şey yemezler. Özellikle kuru mamayı ise tamamen kesiyorlar. Hastalandıkları zaman onların iştahını açmanız lazım. Yoksa iş kötüye gidiyor. Sevdiği ne var mesela? Tavuk. Normalde insana da iyi geliyor. Tavuğu haşlayın. Tavuk suyu. Bunları hastalandığında ben tavuğu haşladım. Bayağı bir tavuk sulu tavuk yaptım. Çünkü soğuktan üşümüşlerdi. Su bile içmiyorlardı soğuk diye hava. Sıcak sıcak tavuk suyunu içtiler. Tavuğu yediler. Haşlanmış tavuğu. Bir de makarnayı yediler. Sabah akşam öyle verdim. İştahları yerine geldi. Akıllı uslu oturuyor ya. Şuraya bakın. İçine bak kızıyor. Hah. Al burada burada burada. Al. Ah Cina. Şu bir taneyi vermedi. Tamam mı? Saldırdı. Ağzına 7-8 tane makarna düştü. Bir tane de kocaman tavuk düştü. Onu yedi bu da. <laughs> Seninki hazır içeride bekle. <clears throat> Hani öyle öyle iştahları yokken bile sevdiği yemek olduğu için yediler. Hemen atlattılar. Kendilerine geldiler. Gel yanıma gel gel gel. Aferin benim küçüm. Cina niye sana kızıyor? Sen niye kızıyor? Kuru mamayı da yediler. Şimdi bunu da yediler. Çok iyi oldu. Bunun içinde zaten söyledim neler olduğunu. Vitamin de koydum. Patates. Çok az armut attım. Muz var. Makarna bir de tavuk. Hastaysa birebir yani. Direkt yapın iyileştirir. Bakın nasıl yiyorlar. Kuru mamayı da yediler. Kuru mamaya burun kıvırdılar ama baktılar ki bu yemek gelmiyor. Hemen asıldılar, bitirdiler bir an önce. Kokusunu aldılar çünkü ben daha içeride mutfağa girdiğim an onlar anlıyor ne yapacağımı. Gel seninkini de vereyim gel. Bakın bitirdiler. Maşallah kızlarıma. Tamam tamam. Şşt. Cina. Döv Lucky döv.
Lucky'ninkini de verelim. Gel. Gel kızım. Seninki burada. Gel Lucky. Lucky gel. Lucky gel. Cina sen nereye geldin? Çık. Hemen çık. Bu Lucky'nin. Cina sen çıkıyorsun. Git yemeğini yiyorsun. Lucky kızım. Bak Freya bitiriyor. Koş. Bu mamayı da buraya dökmüş. <clears throat> Yediniz mi kızım? Aferin benim kızıma. Cina neyi bekliyorsun? Bitti, mama falan yok başka. Çok şişko oluyorsun sonra. <clears throat> Arkadaşlar bunlar yemeğini yedi. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Yemek videosuydu. Biraz bunlarla oyun oynarız. Zaten gerçi hemen oynamayacağız. Çünkü bunlar yemekten sonra oynayınca bu kusuyor. Bazen Cina da kusuyor. Hemen atıyorlar midesi çalkalanınca. Arkadaşlar görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Cina hemen tuvalete gidiyor zaten. Rüzgara bakın. Tavuklar uçuyor.